Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. Milaz Kafe Instagram sayfasından beni takip edebilirsiniz. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan da iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlere Başak ve yükselen Başak burçlarının Haziran ayki aşk, para, sağlık durumları için bakım yapmak istiyorum. Özellikle sizleri neler bekliyor bu ay içerisinde görelim hep birlikte. Kahve falımız var ve yanında tarot açılımı yapacağım. Sizlere özel. Abone olmayı unutmayın lütfen. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle bir kahvemizi açıyorum. Neler bekliyor bakalım sizleri. Evet, düşüncelisiniz bu aralar. Karmaşık fikirleriniz var. İki tane böyle arka arkaya yaşayacağınız ya da yani yakın zamanda yaşadığınız bir sıkıntı olabilir. Biraz böyle kendinizi etrafınıza anlatamadığınızı görüyorum. Yorgun gibisiniz. Yalnız Haziran'da böyle toplu bir para ya da elinize geçecek güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle tutmuşsunuz sanki hırs yapmışsınız buna karşı da kendinize. Bu sizi çok mükafatlandıracak ve rahatlatacak bir olay gibi gözüküyor. Bir C harfi çıkmış arkadaşlar bir yerde. Belirgin. A var. U harfi var arkadaşlar. Adı veya soyadı olabilir düşündüğünüz kişiyle ilgili. Arkadaşlar çok böyle kafanızda kurgulamalar gözüküyor. Şu dönemde özellikle şüpheye düşebilirsiniz. Çok soru işareti var çünkü üst üste çıkmış. Yani neden böyle bir sonuç alıyorum ya da durumlar neden böyle oluyor gibisinden kendinizi sorgulayacaksınız Haziran ayı içerisinde. İkizler olabilir aşk hayatınızda, Oğlak burçları olabilir. Ya da böyle akrep burcu gözüküyor arkadaşlar. Sizi aslında böyle biraz şüphelendiren ya da karmaşaya düşüren olaylar var. Ama bunların sanki düğümünü çözecek gibisiniz. Aşk hayatınızla ilgili. Burada bir bayan var zaten, uzun boylarda çıkmış. Saçları beline doğru uzanmış gözüküyor. Hafif böyle balık etli birisi. Kumral tenlerde gözüküyor bu bayan. Sanki bununla ilgili düşünceleriniz var. Ya da bu kişiyle ilgili stres, sıkıntı yapabilirsiniz. Eğer arkadaşınızsa ya da hayatınızda böyle biri varsa sanki böyle sizi çok yoracak gibi görüyorum. Yani böyle hareketleri ve tavırları strese sokabilir.
Bir de şurada bir esmer bir erkek gözüküyor. Böyle boynu uzun, bacak boyu uzun, hafif yüzü kemikli birisi çıkmış. Tam arkanızda duruyor ama aşkla ilgili sanki böyle gelişme olacak. Beklediğiniz çok güzel bir haber gelecek. T var, E var bir yerde de. R harfi çıkmış. Sanki bu kişiyle alakalı mutluluğa doğru adım atıyorsunuz. Size gelecek güzel bir fırsat gözüküyor. Resmen arkadaşlar gelinlik görünüyor. Kocaman çıkmış, kabarmış. Elinde de hatta böyle çiçeği de var gibi kocaman. Size söyleyeyim çok güzel bir aşkla ilgili bir teklif olabilir. Evlilikle alakalı bir sonuç alabilirsiniz. Ama gözler üzerinizde, nazarı çok çekiyorsunuz. Yani pek anlatmayın kendinizi, sır vermeyin arkadaşlar. Çünkü böyle anlattığınız çoğu şey zor oluyor. Kasık bölgenizle ilgili biraz sıkıntı gördüm. Yumurtalıklarınıza dikkat edin, üşütmeyin çok fazla. Böyle yani bana bir şey olmaz deyip de soğuk ortamlara ya da böyle ince çok fazla giyinmeyin. Kendinize biraz dikkat edin. Ağlı bir yol var böyle. Alanya ya da Antalya olabilir. Ağ var içerisinde. Orada sanki böyle uzun boylu birisi çıkmış ama sizi bekleyen birisi olabilir bu. Ya da bir davet alabilirsiniz. Çok iyi gelecek. Önü çok aydınlık bir yola benziyor arkadaşlar. Bir tane böyle resmi bir kağıt da olabilir. Sınavla ilgili bir şey de olabilir. Eğer girecekseniz ya da böyle askıda bıraktığınız bir şey varsa Haziran ayında sizlerin gündeminize tekrar gelecek görünüyor bu. Yani düşünebilirsiniz. Yani belki de hani tekrardan adım atmalıyım, yapmalıyım gibisinden bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Böyle gözüküyor. İçinize ağlamışsınız ama duygularınız böyle çok iç dünyanızda. Yani neden bana haksızlık yapılıyor ya da ben bu durumu hak etmedim diye çok böyle dışa böyle çemkiren bir yapınız yok. Genelde içinizde yaşıyorsunuz. Özellikle böyle bir yay burcu olabilir sizi üzen ya da aslan burcu olabilir. Sizi böyle zora sokan birisi çıkmış. Buna karşı böyle içinizde bir yüzleşme yaşıyorsunuz ama tepkilerinizi ya da hareketlerinizi biraz daha o kişiye karşı geri çekin. Çünkü sanki biraz ders almasını sağlayın. Pek farkında değil çünkü karşınızdaki kişi aslında sizi çok düşünüyor ama yapı olarak, karakter olarak rahat, size zıt bir yapıya sahip çünkü bu. Daha böyle biraz temkinli davranabilirsiniz. Bir fok balığınız var, parasal da olabilir bu. Kısmete konacaksınız. Acele kararlardan kaçının arkadaşlar. Böyle anlık kararlara çok girmeyin Haziran ayında. Ama böyle 2015'in 16'nın ağırlığını atıyorsunuz üzerinizden artık. Yeni bir dönem başlayacak sizin için.
Şansınızı iyi kullanın. Çünkü Haziran ayı içerisinde böyle net bir dönemin başlangıcı olabilir. Tohumlarını atarsınız, köklenir, güçlenir. Yani kendinizi biraz daha böyle sakınabilirsiniz. Koruyucu davranın kendinize karşı. Çünkü yaptığınız şeylerin göze gelmemesi gerekiyor. Çünkü dediğim gibi nazara çok geliyorsunuz arkadaşlar. Konuşuluyorsunuz. Tepede çıkmışsınız. Zirveyi de göreceksiniz. Dilek tutalım bakalım. Çok göz var arkadaşlar. Direkt göz yani belli, belirgin sıkıntı var evin içinde, nazar var. Evlilikle ilgili çünkü böyle bir kararsızlığınız. Eğer evliyseniz de stresli bir dönemden geçeceksiniz. Ayın böyle 21'ine 23'üne bakalım. 11'i de olabilir arkadaşlar. Bir sevinç görünüyor. Evin ortasında çıkmış bu. Hane ikiye bölündü. Taşınma ya da böyle ev değişikliği düşünüyorsanız eğer aslında olumlu bir süreçten geçeceğinizi söylüyor. Karşınızda birisi var ama böyle aslında eleştiri yapıyor gibi bir taraftan ya da nasihat verecek. Bu kişinin sözlerine kulak asın. O ya da Ö harfi görünüyor. Böyle Ozan olur, Özkan olur, Gökhan olur arkadaşlar. Dikkate alın. Evet arkadaşlar bayağı aktı. Bolluk, bollukla geliyor. İki tane dilek. Köklü köklü, hatta böyle kral tacı gibi de çıktı. Yani sizi zirvede görüyorum. Hatta böyle tepelere doğru çıkacaksınız. Bayrağınız burada var. Evin içinde aileden birisinin sevinciyle ilgili bir kutlama gibi bir şey olabilir. Köşede bir bayrak görünüyor direkt. Yani haneden birisinin mutluluğunu taçlandıracaksınız ve size dokunacak bir şey. Kardeş olabilir, baba olabilir. Yani bu sevinç olarak görünüyor. Böyle çıkmış. Küçük tatsızlıklar var ama yani böyle minik tartışmalar gözüküyor. Üç kişi arasında geçecek arkadaş ortamınıza dikkat edin. Özellikle böyle yani böyle hoşunuza gitmeyen eleştiriler ya da sivri dilli konuşmalara maruz kalabilirsiniz. Daha güzel çevreler edineceksiniz ama yeni ortamlara girdiğiniz gözüküyor. Sonsuzluk işareti gibi çıkmış ama 8'e de benziyor arkadaşlar. 8'e 9'u olabilir ya da böyle daha sonsuzluk işareti başarıyı, aşkı temsil eder. Kendi bildiğinizi okuyacaksınız artık. Kimseyi takmayacaksınız. Maddiyatta da gelecek iki tane büyük fırsat görünüyor. Bunu değerlendirin. Evin içerisine de girecek gibi çıkmış arkadaşlar. Evet. Kısa kısa yollarınız var. Koşturmaca içerisindesiniz. Böyle resmen vapur gibi de çıkmış. Yani gemili bir yer olabilir. Gideceğiniz ya da artık bir liman arıyorsunuz. Kendinizi çekeceksiniz.
Arkadaşlar bence sizinle alakalı aşktan yana böyle kalbi çok yoğun bir şekilde yürüyen biri var arkanızda, adımıyla geliyor. Yani geçmişten biri de olabilir ya da böyle beklediğiniz bir ilişkinin sonucunda alıp kıymete de bineceksiniz. Öyle çıkmış. Evet, şimdi Başak ve yükselen Başaklar. Haziran ayında ne var? Sizi neler bekliyor? Arkadaşlar şöyle size 5 tane bir kart açmak istiyorum. Aşk hayatında Başakları ne bekliyor? Haziran ayı onlara iyi gelecek mi? Sonuç olarak ne elde edecekler? Mutluluk var mı? Para konusunda şanslılar mı? Evlilik ne olur? Evet arkadaşlar, böyle biraz kararsızsınız, tereddütleriniz var. Kafanıza estiği gibi yaşıyorsunuz. Özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Tereddütler var, kıskanılma var, yanlış anlaşılmalar olabilir bu dönem içerisinde. Bir gözyaşı var ama yani tam böyle ayın ortası gibi dökeceksiniz ama yani bu stresle artık doldum, taşıyorum, yıprandım gibi bir gözyaşı olabilir. Kıskançlık var ama yani bu ilişki adına da olabilir. Belki de bulunduğunuz ortamda çekemeyebilirsiniz, yani çekinemeyebilirsiniz ortamınızda. Biraz daha sabit fikirli olabilirsiniz. Benim doğrum bu. Yani sen ne düşünüyorsan düşün, benim fikrim bu. Beni böyle kabullenin diyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Ama emek vereceksiniz. Çabalayarak sonuç alacaksınız. Sizi böyle bir dönem bekliyor arkadaşlar. Engelleme yapmayın. Biraz böyle kızgınlıklar var. Çünkü kızdım, engelleyeyim. Yani böyle kırıldım. Duygularınızı söyleyin. Yani ya da biraz tepki koyun, uzaklaşın. Şu aralar öyle davranabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Nasıl bir dönem bekliyor sizi? Başak Burçları Haziran ayı içerisinde. Sizin teoriniz şu olması gerekiyor. Artık sorumluluklarınızı, yükünüzü bir kenara bırakın. Geçmişinizde yaşamayın. Daha anlayışlı, yani her fikirden ya da her konuşmadan bir anlam çıkarmayın. Çünkü karşınızdaki kişiler daha rahat kişiler olabilirler. Egosu yüksek olan var ya da böyle çok merhametli insanlar var çevrenizde. Ama hani bana böyle davrandı, bundan bir anlam çıkartayım düşüncesi içerisinde olmayın. Anlayışınız size çok bütün olmayı. Hatta böyle üzerinizdeki miskinliği, tembelliği atacaksınız. Biraz kilo verme, spora yatkınlık öyle bir dönem olabilir. Ben sizin şüphelerinizin de geri planda kalacağını görüyorum. Yani kafanızdaki soru işaretleri gidecek. Mutluluğa doğru adımlarınız gözüküyor. İnşallah bol, bereketli, huzurlu, güzel bir ayınız olsun Haziran ayı sizin için Başaklar. Sabredin, sonuna kadar geldiniz. Rabbim hepinizi korusun inşallah. Şansınız bol olsun diyorum. Hoşça kalın.